Evet, on beşinci soruya baktığımızda soru cümlesinde yukarıda yapılan açıklamalar hangi öğretim ilkesinin önemini vurgulamaktadır? Öğrencilerin problemlerle ne derece baş edebilecek yeterliğe sahip oldukları noktasında kendilerini değerlendirmeleri önemlidir. Bu nedenle öğrencilerin bu ilkeye göre kendilerini sorgulamaları her şeyden önce değişime açık olmalarına bağlıdır. Öğrenci değişime açık olduğu zaman ancak eksik ve yanlışlarını görebilme, bunları giderme ve elde edilen yeni kazanımlarını yeni ve benzer durumlara aktarabilme yeterliliği gösterebilir. Burada öğretim ilkesini, vurgulanan öğretim ilkesinin hangisi olduğunu bulabilmek için en önemli ipucumuz soru paragrafının son cümlesinde yer alan elde edilen yeni kazanımların yeni ve benzer durumlara aktarılması. Biz buna transfer diyoruz. Öğrenci okulda öğrendiklerini yaşama transfer edebiliyorsa ya da diğer ifadeyle yeni ve benzer bir durumda kullanabiliyorsa eğer, bu hem öğrencinin bir ihtiyacını karşılama hem de öğrenciye fayda sağlama anlamında kullandığımız yaşama yakınlık ilkesi. Yani doğru seçenek A seçeneğidir.